Sesim duyuluyor mu? Dublörümü çağırmadım, kusura bakmayın. Ben yaklaşık 2 haftadır herkes gibi çok üzgünüm. Maalesef Türkiye'miz bunu hak etmiyor demekten başka bir şey söyleyemiyorum. Sanırım bize nazar değdi. Biz teknoloji geceden gündüze, pardon, geceden gündüze değil de bugünden yarına değil de çok acil olarak değil ama çabuk çabuk yapılması gerekiyor. Acil değil ama çabuk çabuk yapılması gerekiyor. Biz bu gece karanlığındaki kedi gözleri gibi onları izlememiz gerekiyor. Ama o gözler de ancak bizim ışığımızla görünebilen bir şey. O gördüklerimiz de fosforlu olan o kedi gözleri bize yol gösterici. Sesim duyuluyor mu? Sesim duyuluyor, sesim duyuluyor mu? Biz